Arkadaşlar, bugün sizlerle Car Parking oynuyoruz ve bugün bedava araç dağıtacağız. Hemen seni aldım. Bu nasıl bir arabaymış? Bir dakika. Hemen bir bakalım. Hiçbir şeye paramız yetmiyor. Çok iyi. Abi çok iyi şeyler var. Oo, kabutu çıkıyormuş. Neyse, buraya hediye edeceğim ben. Afrika alır zaten. Hatta dur, öncelikle para kasmaya çalışacağım. Arkadaşlar bu arada Afrikalılar çok kolay kanıyor. İsterseniz şöyle e-mail adresi falan yazın, oyuna bırakıyorum yazın. Nasıldı odur dili Afrikaca yazın. Onlar zaten anlar, hemen almaya çalışır. Uhu. Şu arabaya bakın. Hiç kullanmadım. Şimdi kullanıyorum. Bu nasıl bir arabaymış? Almaz olaymışım. Neyse böyle hediye edelim. Abi uçuyoruz, abi uçuyoruz. Abi Ferrari. Ya keşke olsa. Keşke olsa, keşke. Çok iyi araba. Üf, şu Ferrari'ye bak abi. İnanılmaz, inanamıyorum. Bak ben inanamıyorum abi. Keşke otobüsüm burada olsa.
İşte diyor ki ben oturuyorum işte. Ha, oturuyorum ben bu evde. Ben bu evde oturacağım.
Hemen şuradan hediye et. Hayır, ben geçeceğim. 2 TL'ye koyalım ya da. Yes, satıldı. Neyse hemen bir dolaşalım. Çizim. Neyse buradan artık çıkışımız yasaklandı. Arkadaşlar hatta bir de şey yapalım. Ne desem. Şuradan bir otobüsümüze arayon takalım. Bir tane arayon güzel durur.
Hemen şunun cam vinillerine geldik. Cam vinilleri. Hemen şuraya bir tane kare. Şöyle sarı yapalım bunu. Turuncu değil. Şu renk çok iyi duracaktır. Tamamdır. Bir tane de çubuk şöyle siyah bir tane çubuk. Dur şimdi nasıl yapıyoruz? Şuradan bir çizik şöyle atabiliyor muyuz bunu? Bir dakika olacak gibi. Şuraya bir Areon yazalım. Areon. Bir dakika. Areon. Areon yazdık. Yine Areon. Heh. Şuradan beyaz aldım. Areon yazısını düzelttim. Ya param yetmiyor. Neyse. Bir dakika. Bu camı öyle yaptık. Bir coin. Onaylamıyor ki zaten. Yani. Arkadaşlar bu arada biliyorsunuz ki diğer videomda şu ne desem şu İstanbul Büyükşehir Belediyesi logomuz kötüydü. Şunu yaptık bakın. Şuradan bir dakika, bir tanesi yamuk durdu. Hemen düzelteceğiz. Onu azıcık şöyle alalım. Evet, şimdi daha da çok benzedi. Gördüğünüz gibi. Neyse arkadaşlar, burada videoyu bitirmek istiyorum. Burada videoyu bitiriyorum yani. O yüzden videomuza like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.